Çalışıyor değil mi? Ha. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> bugün yine size türkü yok, bu seferki türkü türkü. Ee, bugün türkü söyleyeceğim. Ama Karadeniz olmayacak. Başka bir şarkı söyleyeceğim. Ee, amcamın ismini taşıyan ünlü, yani Fuat Saka'nın çok güzide bir şarkısı vardır. Şimdi ne yapar diye. Tabii o güzide kısmı bana ait. Yani özel yargı. Diğerleri beğenmeyebilir. O yüzden bu videoyu değil, şarkıyı beğenmeyi ve diğer işlemleri yapmayı unutmayınız. Evet. Ee, o zaman yavaştan başlıyorum. Takıldığım yerde de telefondan yardım edeceğim. Her zamanki gibi. O yüzden bakın dalganıza. Hadi bakalım başlıyoruz. Bir iki bir iki son iki. Dertli dertli çalıyor saz, ağlıyorum bu akşam duvarda. Parça parça olmuş gönlüm, kırılmış bir kadeh gibi yerde. Katılmıyor türkülere, göz göze, göz göze le susuyorduk. Tere kulak verip yalnız sessizce bağlama diliyorduk. Nı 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 nı. İçkimizi hatırladık, yan yana aynı masada. Şimdi ne yapar kim bilir, hangi yerlerde dolaşır o. Şimdi ne yapar kim bilir, hangi yerlerde dolaşır. Rast gelirse bir gün ona getir ayrı meyhaneye. Gizleneceğim bir köşede, onu bir az görmek için. Ne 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 ne. İçkimizi hatırladık, yan yana aynı masada. Şimdi ne yapar kim bilir, hangi yerlerde dolaşır Şimdi ne yapar kim bilir hangi yerlerde anam dolaşırsın. Sana diyorum, ey sana. Bu şarkıyı aşıklara armağan etmek isterim. Ee, bir de gönül yarası olanlara armağan etmek isterim. Geri kalan işlemleri biliyorsunuz. Bugün çok yorgunum. Öf. Allah'a emanet olunuz. İyi akşamlar. Yarına görüşmek üzere. Bay bay.